Gerçi komik olabilir lan, dur bakalım.
Böyle kalitesiz şeyler daha komik oluyor ya.
Ay.
Yazık lan.
Yazık be. Çok iyi ya.
Oha.
Oy.
Üzüldü lan. Üzüldü.
Hey, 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 we got the fucking, uh, got a brand new baby right here. You know what I'm saying? What?
Let me be clear.
Oh, oh shit. Oh my god. Fuck that door, bitch.
Mal ya.
Oha. Ne güzel söylüyor.
Adam güzel yapmış bu. Ekranda izi kaldı.
Kurbağa mı düştü oradan?
Evet.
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 Кататься на тележке. На тележке.
Sorgulama.
Bu inanılmaz ya.
Bunu yapacağım bu arada.
Ya nereye yapıyorsun sen bunu ya?
Döndürüyor, aynen.
Yapa iddiaya girelim mi?
Yap lan.
üç yaşında çocuk yapmış lan.
Tamam.
Sese baksana.
Tamam yaparız.
Tamam peki.
Yap, iki yüz lira yollayacağım.
Ben başlıyorum.
Kaç denemede yapıyorsun?
Onu bilemem.
Bir hafta sonra gelecek abi.
Ben onu- Ben onu video editte hallederim. Sen kaç dersen de.
Video edit falan yok. Canlı yayında yapacaksın. Beni de çağıracaksın. Orada beş deneme yapacağım diyeceksin. Ee, üçün, üç tane ilk üçün içine yaparsın. Ne saçma bir şey oldu ya. Üç denemede birini yaparsın.
Ne oldu?
İlk Best of three.
Best of three.
Tamam mı?
Ben bir hazırlanayım.
Yüzde benden demiş biri. Tamam.
O atmaz gibi abi.
Atmaz o, yalan oldu.
O- o-
What you want done to your melon?
Dude, holy fucking smokes, dude. My cut is insane. Shout out to my barber, dog.
Holy shit, it's Spider-Man!
Somehow managed to capture an amazing shot of a bee collision.
What? You gonna rob me? Is that it?
Anlamadım.
Bir anda videonun komikliği bitti lan.
Evet.
Herkes ağzı açık bakıyor gibi şu an.
<laughs>
Fucking bum. Fucking bum. What the fuck?
Aa!
Arigatou, Subaru. Watashi o tasukete kurete.
Umarım bir şey olmaz.
Ya.
Ya.
Hey yo, the pizza here.
Bu arkadaş komik olmuyor. Denemesin.
Evet. Şuradan nefret ediyorum ya.
Aa bu şey Tyrion.
Ya
Ne lan?
O değil miydi lan?
It's gonna be really useful.
Yeah, but I'm not done yet though.
Wait, you're not done building it?
Say my name.
Right. <laughs> Bu da Mert Güler.
You a dickhead!
Mert'in esprilerinden.
Ya ne yapmışsın abi kediye ya?
Frog with the ginger ale.
Ginger ale Frog with the ginger.
Frog with the ginger ale on. Frog with the ginger ale on. Frog, ginger, frog.
Frog, with the ginger, ale on him.
Ginger.
An iPhone ten next to it.
This is a cat.
Damn, Subway trying to kill a player.
Gerçi koymaz dört yüz lira Dolara.
They left a damn knife in my shit.
Doğru bu arada. Ben geçen bir fiyatlara bakayım dedim. on üç on dört bin liradan aşağı satan yok ha. Böyle normal getirenlerden.
Yok yok burada evet.
Gerçek mi?
Oha.
Mekana giriş yaptı hayvan.
Wait! Who are you?
Ya şunu yapmayın. Komik değil bu ya.
It's Spider-Man.
Kapıyı açacak değil mi?
Kapı açık galiba evet.
<laughs> Ya siktir ya. Harbi onunla kavgaya girersin otuz üç onunla. Bunu biliyoruz. <laughs> Çok tatlı ya.
Çok korkuyorum ya burada.
Yapma, Yapma.
Selamünaleyküm.
Oynayalım mı lan bir ara, özledim ya.
Abi biz onu bir ara oynayacaktık.
Abi ben- Geçen indirttim, kimse gelmedi ya.
Kordi
Olur mu lan, ben bayağı iki üç sene oynadım onu ya.
Ben oynarım abi.
Abi bugün geçmiş mesajlara baktık.
Neyine baktın?
Nane abi.
Ne, neye baktınız ne?
üç yıl önce karar verdiğimiz oyunu daha işte iki hafta önce oynadık.
<laughs> Oynarız diye yazmışız.
Kordi de aldı.
Hayda.
Al işte.
Sorry, Bart. I can't serve booze to a minor. It ain't right.
I'm here to buy fireworks.
Oh, hell yeah.
Bu oyun çok güzeldi ya.
Uh, it's your turn.
Kimse yok değil mi?
Aga be.
Aga.
Ses.
What am I doing here? What is this?
Şey yapmıştı.
To be? Get out of here. Get clapped on. What is this?
Oy.
Oo.
Do not hold disdain for my attractive physique.
Abi videonun bütünü iki yüz p ya.
If you groomed yourself more eloquently, you would not find yourself a bachelor still. Even more so, perhaps the young lady you court will return your correspondence when she tires of the surgeon or magistrate she fancies.
Anlamış gibi gülün.
Saddle
<laughs> Çok iyi düşünmüş ya. Çok iyi düşünmüş abi ya.
Yes.
Ben niye gülmedim buna?
Çünkü komik değil.
Komik değil ya.
Çünkü sen otuz, son otuz videoyu görmediğin için artık standardın düşmedi daha, bekle.
Hala komik değil.
They're magically delicious.
Conor McGregor.
Artık ses de iki yüz p.
Ya pezevenk altmış altı çift sıfır bile daha iyi çekiyordu bundan on beş sene önceki. Neyle çektin? TikTok'ta yayınlıyorum bunu ya.
Çok yazık.
Kendine vuruyor ya arada.
Ya yardım edin artık şu hayvana.
Yok ama herif video çekiyor işte. Biz izleyelim diye video çekiyor.
Aynen.
Bence kedinin amacı o askıları düşürmek.
Aynen
Bence hayatta kalmaya çalışıyor.
Bu arada harbi de inatçı kediymiş.
Böyle bisikletçi esprisi mi?
Evet.
Espri değil herhalde ya.
Nine Gag'den almışlar bunu ya.
Çünkü tekerlekli bisikleti de hiç sevmiyorum ya.
Bu arada harbi hepsinden he, he- bak, <laughs> hepsini
Bir mahallede hepsinden var bu arada.
Evet, evet yakalamış adam ya.
Hepsinden var bir mahallede. Evet, evet şu bakışlar falan. <laughs> Bak bak bak.
Abi Mehmet bakkala gidiyorum, bir şey istiyor musun?
Aha bu vardı. Bu çok vardı.
Bu ben.
Yeminle hepsi var ya. Git Caddebostan sahile hepsinden görüyorsun.
O bacakları aça aça süren iyiydi ya.
Bu Türkiye'de yok.
Şu yeni bisikletler çok iyi ya.
Ne onlar?
Abi böyle siyah kocaman motor lastikleri gibi olanlar var ya büyük.
Hmm. Konforsuz biraz ama güzel duruyor.
Caddebostan'da.
Excuse me, but I'm very busy right now. Far too busy to talk right now. I'm the mayor, after all.
Oyun şakası.
Hangi oyun olduğunu bilmiyorum.
Fallout.
Harbiden böyle oluyor bu.